Merhaba arkadaşlar, ben İpek. Odama hoş geldiniz. Bundan başlamak istiyorum. Burada One Direction posteri ve bir tane Romantik Vampir adlı bir kitap okumuştum. Oradan bir alıntı yaptığım bir söz var. Sonra burada küçüklük fotoğraflarım var. Ee, daha sonra da burada bir duvar yazısı var. Burada I'm the Queen Bitch yazıyor. Yani e, ben kraliçeyim yazıyor ve küçük bir tane taç var üzerinde. Ee, daha sonra yukarıda bir tane daha yazı var. Don't cry, just say fuck you and smile yazıyor. Burada da e, küf, ağlama, sadece küfret ve gülümse yazıyor. Daha sonra burada da never say never, zaten Justin Bieber'ın sözü, asla asla deme yazıyor. Ee, bunları tam üç günümü aldı bunları yazmak ve hepsini ben yazdım. Daha sonra burada bir tane yatak örtüm var. Bu yatak örtüsünü çok seviyorum ve bunu English Home'dan almıştık. Sonra burada Ikea'dan aldığım bir tane yastık var. Ee, daha sonra buradan da bir tane şey, dikkatli bakarsanız üzerinde bıyıklar var. Bıyıklı bir nevresim takımım var. Sonra e, komodinime geldiğimizde ise biraz dağınık. Burada bir tane e, gece lambası var. Sonra burada bir tane e, kavanozumuz var. Bu kavanozda, bu bir süs aslında, kavanoz değil. Her neyse, burada e, deniz kabuklarını duvar boyasıyla boyamıştım o. İşte içinde taşlar ve de e, mum var. Sonra işte böyle küçük bir kurdeleyle süsledim. Ve kapağını da boyadım. Bu şekilde. Sonra burada saat ve dereceyi gösteren bir şey var. Bu da gece yatarken işe yarıyor. Sonra burada e, bir tane Just, bir tane değil. Burada e, çerçevede Justin Bieber konser biletlerim var. Bu teyzemle birlikte gitmiştim. Bunu çerçeveledim. Her neyse. Çünkü hoşuma gidiyor. Sonra burada Justin Bieber'ın imzalı bir fotoğrafı var. Bu da bir dergiden çıkmıştı. Burada da e, işte ıvır zıvır bileklikler falan var. Pek kullanmadığım şeyler var. Sonra buraya geldiğimizde burada bir tane müzik kutusu var. Bu şekilde tam durduğunda açmışım. Bu şekilde. Böyle bir müzik kutusu. Gıcık bir sesi var ama seviyorum. Sonra burada bir tane e, ojeyle boyadığım bir yaprak var. Bu dün aklıma geldi ve dün yaptım bunu. Normal bir yapraktı. Ojeyle boyadım. Sonra burada ıvır zıvırlarım var ve işte burada ruj falan her türlü şey var burada. Otobüs kartı bile var. Sonra burada bir tane böyle annemden kalma eski bir ruj var ve yeşil bir ruj ama sürünce pembe renk oluyor. Dışı da çivili, çok hoşuma gidiyor. Sonra buraya geldiğimizde burada bir tane böyle küçük bir anahtarlık var ve çok tatlı. Bu bir hırsız ve böyle çaldığı şeyler burada. Çok tatlı. Sonra burada işte güzel yüzüklerim falan var, sevdiğim şeyler. Burada e, birkaç tane e, parfüm var. Bu parfümlerde bayağı vardı. Ben bunları kullandım. Bu kadarı kaldı. Bunları da süs olarak kullanıyorum. Sonra burada yine ıvır zıvır dolu bir tane kutumuz var. Sonra burada daha önce okul gezisiyle gittiğim Nevşehir'den aldığım bir tane fil var. Üç tane fil var aslında. Çok seviyorum bunları. Sonra Justin'in bir tane posteri vardı. Ee, onu çerçeveledim ve buraya koydum. Sonra burada da tokalarım var. Böyle ıvır zıvır tokalarım var.
Daha sonra burada yine çok sevdiğim bir küpem var çünkü bunu Justin Bieber konserinde tabii yırttım biraz önce. Justin Bieber konserinde takmıştım ve çok seviyorum bunu. Sonra burada çok sevdiğim ve Avon'dan aldığım bir tane yüzüğüm var. Burada yüzük takmayı çok seviyorum. Sonra burada yine aynı kavanozdan var aynı şekilde. Burada da parfümlerim var. Bu da bu üçünü Avon'dan almıştım ve favori parfümüm bu. Bu da hediye olarak gelmişti. Sonra buradaki çekmeceye geldiğimizde burada da ıvır zıvırlar var. İşte burada saç düzleştiricisi, tarak, o tarz şeyler var. Burada da vücut losyonu falan, rimel, ne ararsanız var. Bu tarafta ıvır zıvır ne bulursam attığım bir yer. Daha sonra burada da e, havlular var. Bu gereksiz bir şey. Burada da e, pike falan var. Bu da yazın kullanıyorum. Ve de bikinilerim. Masama geldiğimizde e, bu yine bir avu, şey ıvır zıvır kutusu, ben açmıyorum. Sonra burada yine hediye gelen bir annem hediye almıştı. Bunu böyle bir süs var ve burada da yine şeyler var. E, birkaç tane daha parfüm var. Arkada da bir tane daha süs var. Onu da ben yapmıştım. Sonra burada e, Robert Pattinson ve Kristen Stewart'ın olduğu bir tane bardak var. Bu da hediye gelmişti. Burada da e, favori kolyelerim var. Özellikle bıyıklı olanı çok seviyorum. Her neyse. Burada yine çok sevdiğim favori kitaplarım var ve anneannemin fotoğrafı var. Sonra yine bu tarafta işte kitap, sözlük, o tarz şeyler var. Ivır zıvır. Bu da teyzemin bana yaptığı diş kutusu, küçükken yapmıştı. İçinde çıkan dişlerim var. Ee, sonra burada yine Alacakaranlık serisi var ve burada bir tane çok sevdiğim bir Justin Bieber kitabı var ve D and R'dan almıştım bunu. Çok hoş. Daha sonra burada bir tane Twilight'lı defterim var. Sonra ha, bu tarafta bir tane mutluluk kutum var, kavanozum. Bunu çok seviyorum. Bunun içinde bunu maviye boyadım çünkü mavi renk bana huzur veriyor. İçinde de böyle mutlu olduğumda mutlu olduğum anları bir kağıda yazıyorum ve içine atıyorum. Mutsuzken okuyorum. Burada da küçük işte objecikler var. Sonra burada da e, küçük One Direction fotoğraflarını birleştirdim ve çerçeveledim. Burada da bir tane yazı yazıyor. Just stay strong. Bu da sadece güçlü kal demek. Çok hoşuma gidiyor bu da. E, burada da favori kitap serilerim var. Bunları da çok seviyorum. Okuduğum kitaplar. Daha sonra bu tarafta işte daha önceki videomda da olan e, ayakkabı kutusundan yaptığım kalemlik var. İşte burada sürekli kullandığım sözlüklerim var ders çalışırken. Burada işte notlarım var. Not, küçük not kağıtlarım. Burada da kendi yaptığım yine bir tane çöp kutusu var. Bunları ben boyadım. Aslında Barbie'liydi. Daha sonra burada da bir not kağıdım var. Şurada bir yer unuttum bu arada. Bu çekmeceyi de ben düzenledim. Bunlar dondurma kabıydı. Bunları bu şekilde koyup buraya düzenledim. Kalemlerim var. Sonra aşağıda da ıvır zıvırlar var. Yine kutu falan var. Sonra yukarı baktığımızda burada bir tane böyle pipetli bir bardak var. Bu çok hoşuma gidiyor. Sonra burada da Daniel Pink J var. Bu bir fare ve çok tatlı. Ve boynunda da bir tane taç var. Bu tacı da arkadaşlarımla birlikte Gölyazı gezisine gittiğimde almıştım. Hep birlikte bütün kızlar böyle çok güzeldi takmıştık. Sonra burada da işte kitaplarım falan var. Aşağıda da kitaplar var yine. Sonra bu tarafta Ee, kışlık hırkalarım var. Aşağıda e, tight'larım ve ince üstüme giydiğim bluzlarım var. Evde giydiklerim var ve en aşağıda da yazlık kıyafetlerim var. Bu tarafta da Justin Bieber posterlerim var. Sonra bu tarafta yine e, dışarı giderken giydiklerim var. Kazaklarım, bluzlarım ve pantolonlarım, işte böyle tight tarzı şeyler var. Sonra burada da işte bir sürü kıyafetim var. Sonra bu tarafta da işte çantalarım var. Böyle zımbalı bir çantam var. Bunu çok seviyorum. Sonra burada bir tane rugan böyle bir çantam var. Bunu da yazın almıştım. Ve cüzdan, çanta tarzı şeyler var işte. Daha sonra atkılarım var ve fularlarım var. Burada bir tane çok sevdiğim kartopu oynarken kullandığım bir berem var. Aslında bu düz bir avizeydi fakat ben bunun üzerine kartondan bıyıklar yapıp yapıştırdım. Bu şekilde. Odamı inşallah beğenmişsinizdir. Videomu da inşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.